Ne olacak?
Evet abi gel.
Neye kaçıyorsun?
Abi İstanbul yanıyor bu aralar. Biz de arkadaşlar değerlendirdik.
Hı hı.
Çıkalım dolaşalım dedik. Denize giriyoruz işte. Güneşleniyoruz.
Hı hı.
Temiz, deniz de temiz abi.
Hı hı.
Tadını çıkartıyoruz.
Ne zamandan beri buradasınız peki?
Ben 10 yaşından beri İstanbul'dayım abi.
Yani ne zamandan beri yüzüyorsunuz? Ne zaman geldiniz?
Bu sabah geldik.
Hı hı.
Kahvaltı falan yaptık arkadaşlar. Geziyoruz öyle. Denize giriyoruz.
Hı hı.
Geziyoruz abi öyle yani İstanbul'un tadını çıkartıyoruz. Güzel havayı değerlendiriyoruz.
İsim ve soyisim?
Bülent Karakeçi.
Teşekkür ederim. Tamamdır.
Sağ olun.
Tamam. Bak on numara.
Tabii hem sıcak hem de rutubet var, nem var.
Yüzmeye geldiniz.
Biz de işte bu şeyi, nimeti değerlendirmeye çalışıyoruz. Tarihi Yarımada karşımızda. Hemen şuracıkta Kız Kulesi. Bunu çok kişi Türkiye'de kartpostallarda görüyor. Oysa hemen yanı başımızda. Deniz desen Bodrum hak getire, ondan daha güzel. Sadece derin bir akıntı var.
Müsilaj yok değil mi etrafta? Müsilaj kazı kazanmış.
Temiz şu an.
Hiç görmedim. 19 Mayıs'ta sezonu açtım ben burada. Şöyle 1 metre uzunluğunda dört parmak kalınlığında bir şey gördüm, müsilaj. O da lodos vurdu, aldı götürdü. Burada zaten bırakın müsilajı, insan zor bir şey yapıyor. Müsilaj durmaz burada, akıntı var. Götürüyor. O nedenle biz de burayı mümkün olduğu kadar değerlendiriyoruz. Evimiz yakında, Ümraniye'den atlıyoruz, geliyoruz. Ben dün mesela saat 7.30'da geldim. 9.30'da gittim, annemin kahvaltısını yaptırdım. 3'te tekrar geldim. 6'da hanım telefon etti, çayını aldı geldi. 11'de çıktım gece.
Nimet. Bunu değerlendireceksin.
Seni bu yüzden seviyorum Mehmet abi.
He?
Seni bu yüzden çok seviyorum.
Peki sizi tanıyabilir miyiz?
He, yani nimet burası.
İsim soy isim abi.
Bunu değerlendirecek. Efendim?
İsim soy isim.
Tanıyabilir miyiz?
Mehmet Yazıcı.
Teşekkür ederiz Mehmet Bey. Sağ olun.
Teletaş'tan emekliyim. 96.
Mehmet abi yüzsün ya. Daha iyi.
Kaçta verilmiş?
Yarın sabah.
Yarın sabah kaç gibi?
Sabah.
Konuşmasan mikrofona iyi olur. Bu önemli.
En sığ yeri 3 metre.
Aynen.
En sığ yeri. Artı bir de akıntı var. Biz bir de şey yapıyoruz. İleride radar var. Oradan atlıyoruz. 1350 metre. Kız Kulesi'ne oraya.
Tamam abi.
Hadi bakalım. Bir erkek.